Hello, hello, welcome friends, welcome friends. Hello, hello, welcome friends, let's begin.
Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sevimli dostumuz Milky çok heyecanlı. Çünkü çok sevdiği birini ziyarete gelmiş. Bakın bakalım kimin yanında? Evet, bu Milky'nin pamuk gibi iyi kalpli dedesi. Ne güzel bir buluşma değil mi? Acaba dedesiyle birlikte bugün neler yapacaklar? Çocuklar, Milky'nin bu çok sevdiği, ona sarılan kişiye ne diyoruz? Dede. Harikasınız. Peki dede kelimesi hangi güzel sesle başlıyor? Dikkatlice dinleyelim mi? Dede. İşte bu da D harfi. Ne kadar da sevimli bir harf değil mi? Hadi hep birlikte söyleyelim. D, D. Aa, dedesi Milky'ye bir sürpriz yapmış. Bu da ne böyle? Rengarenk kocaman bir davul. Milky daha önce hiç böyle bir davul görmemiş olabilir. Çok meraklandı baksanıza. Çocuklar, bu ses çıkaran eğlenceli oyuncağın adı neydi? Davul. Evet, davul. Davul kelimesi de tıpkı dede gibi hangi sesle başlıyordu? Harikasınız. D sesiyle tabii. İşte yine güzel D harfimiz. Dedemiz davula vuruyor. Düm düm düm. <laughs> Milky de bu sesi çok sevdi. Oyun ne kadar da keyifliydi. Şimdi serinleme zamanı. Dedesi Milky yine harika bir sürpriz yapmış. Bakın bu ne? Rengarenk serin mi serin bir dondurma. Milky dondurmayı görünce mutluluktan havalara uçtu. Dondurma kelimesi de bakın hangi sesle başlıyor? Dondurma. O da D sesiyle başlıyor. Evet, D. Bugün Milky ile birlikte ne güzel bir gün geçirdik ve neler öğrendik öyle. Sevgili dedesi, eğlenceli davulu ve tatlı mı tatlı dondurması. Hepsi de hangi harfle başlıyordu? Evet, aferin size. D harfiyle. D. Harikasınız çocuklar. Milky ile bir harf maceramızın daha sonuna geldik. Bugün D harfini ve onunla başlayan güzel kelimeleri öğrendik. Bir sonraki videomuzda yepyeni maceralarla görüşmek üzere. Milky ve sevgili dedesi size hoşça kalın diyor.